Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yayın dışındayken ben iki defa Cadılar Bayramı etkinliğinin yükünü teslim ettim. Bu dördüncü yüküm, kazasız belasız bunu götürmeyi düşünüyorum. Şuradan da haritamızı açalım. Neredeymişiz? Innsbruck'tan Milano'ya doğru bir yolculuğumuz olacak. 218 kilometreydi. Direkt aracın içine geçip marşımızı yapalım. Vitesi taktık 1'e, imdadı da saldık. Çekmiyor, çekti. Siz kaçıncı görevi yapıyorsunuz? Bitirenler var mı aranızda? Şuradan çıkalım. Şehir zaten bomboş diyecektim ki bir kişi gördüm. Telsiz açık ama öyle çok yani kalabalık bir yere gideceğimi düşünmüyorum. O yüzden kapatmayacağım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor derken vurduk. Bu aracı bu kadar basmanın bedeli bu yani. Neyse devam edelim. Siz siz olun, bu kadar basmayın. Yani biz aksesuar şeyine seviyoruz diye dip basık dip basık, alın size dip basık. Kaldırıma bile çıksan ağzı yüzü bir yana gidiyor. Selam versen oğlum. Allah Allah. İki oldu. İnşallah başka ne kaza yaparım ne sürterim. Yakıtımız da azmış be. Bakayım. Yeter yeter. İki tur. İki video çekerim ben o yakıtla. Ama bende gerçekçi yakıt tüketimi de açık. Bakalım ne kadar gidecek. Şöyle F2'yi de açalım. Bu aracı ben çok seviyorum. O yüzden hep yani çoğunlukla bunu ve MAN'ı sürüyorum. Ama değişik tarz araçlarım var. Bir sonraki videoda bayağı değişik bir şey kullanacağım. Yani şöyle söyleyeyim, köprü asfalt bağlantı yerlerinde bile tam pusturduğun zaman, önü pusturup arkaya kaldırdığın zaman takla atıyorsun yani. Araba o derecede basık, dip basık, helal basık. Bakalım bize bir problem yaratacak mı? Araçta sürpriz olsun. Yani ön tarafında ek tampon falan yok. Şuna biz bir he yazalım. Bu da hello yazalım.
Şu an başka bir şey yazmaz. <laughs> Çünkü İngilizce sıfır. Ne yazdı acaba orada? Gençler yorumlarda hello, hova, iyi rota mı dedim. Şöyle bir şey demiş. Böyle bir şeyler demiş. Dün bir kişi yayına geldi. Sıfır kamerasını falan sordu. Biraz konuştuk. Sıfır kamera ayarını eğer istiyorsanız Discord'da mevcut mod paylaşım odasına atmıştık biz daha önce. Yapamayan arkadaşlar için. Eğer istiyorsanız Discord mod odasından alabilirsiniz. Oraya tekrardan yükleyelim ya da genel sohbete yazın. Discord'a katılmak için açıklamalar kısmında Discord linkim var. Kanal hakkında kısmında da var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Onun dışında başka söyleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Bu arada 75 abone olduk. Abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda abone olup aşağıya abone oldum veya başka bir şekilde yorum yaparsanız videoda isimlerinizi okuyacağım. Bu kişiler abone oldu diye. Mesela Ali abone oldu, Mehmet abone oldu, Emre abone oldu gibi isimlerinizi tek tek okuyacağım. Güzel bir hem sizin için de anı olur. Yani zamanında böyle böyle bir şey yapmıştım diye ben de sevinirim açıkçası. Ya daha farklı nasıl içerik çıkartırım diye düşünüyorum. Valorant falan oynuyorum da Valorant yani çok iyi değilim. Valorant videosu yüklemek isterim ama yani çok iyi değilim. Bazen vuramıyorum. Ya bazen de çok iyi vurduklarım da oluyor. O şekilde Valorant videosu ister misiniz? Yani düşünüyorum aslında çekmeyi. Ya 5 vs 5 olacak. Yani çok fazla da küfürlü içerik çekmek istemiyorum ama bir süre sonra küfür etmeye başlayacağımız için Valorant'ta veya GTA 5 playlistlerde bilmiyorum, öyle bir planım var ama onun için bir ekip kurmak istiyorum. Ben yani sürekli söylüyorum ekip kurmak istediğimi ama doğru düzgün başvuru gelmiyor. Bana ulaşıp abi ben de içerik çekiyorum, ben de içerik üreticisiyim veyahut ben de yayın yapmak istiyorum, video çekmek istiyorum. Şu oyunlarım var, beraber içerik çekelim mi derse biri, yani biri değil de en az 3-4 kişi olarak bekliyorum başlangıç olarak. Bunların hiçbiri de selam vermiyor be. Ama verdi.
Yani böyle bir şey yapmak istiyorum. Eğer katılmak isteyen olursa aranızdan yorumlarda veya Discord'dan veya Instagram hesaplarından bana ulaşabilirsiniz. Güzel bir ekip oluşturmayı planlıyorum. Ya Barışçı gibi veya başka ekip olarak oynayan kim var? Tugay Gök gibi. Mesela Kaçak TV tek oynuyor ama yanında bir sürü gelen var. Yani yetkili falan da almak istiyorum ben ama doğru düzgün katılım yok. Katılım olursa yani ben de onlar gibi güzel bir ekip kurmak istiyorum. Ya Barışçı'nın ekibi bence çok güzel bir ekip. İçerikleri çok kaliteli, güzel. Ya ben de o tarz bir şeyler yapmak istiyorum ama yani kalabalık bir ekibe ihtiyacım var. Onu da ne yazık ki hala yani bulamadım, erişmiş değilim. Ya ilk başlarda birçok arkadaş vardı ama bir süre sonra fikir ayrılığına çıkıyorlar veya izlenmez, yapmayalım veya şu şöyle, bu böyle. Yani saygılı arkadaşlar istiyorum veya atıyorum video çekiyoruz. Yani gelip adam küfür ediyor. Mesela bunun olmaması gerek veya küfürlü oynayacaksak yani çok fazla ileriye gitmeden küfür edilmesi lazım. Mesela dün attığım videoda adam beni takla attırdı. Ben bariyerin üstüne çıktım. Ben orada ona yani videoda küfür etseydim daha çok ilginizi çekebilirdi mesela. Veya benim o küfür ettiğim an daha fazla izlenebilirdi. Veya Instagram'a, TikTok'a atılabilecek bir şeydi. Ama yani ben kendimi tutuyorum. Güzel içerik çıkartmaya çalışıyorum. Yani mesela takla bile atsam küfür etmiyorum veya video güzel olmuyor. Biri bir şey yazıyor. Mesela farklı farklı olaylar oluyor işte. Yani onları çok fazla size yansıtmak istemiyorum. Dün mesela kaç defa telefonum çaldı. Yani videoya girdim. Gene telefon çaldı. Ama yani yapacak bir şey yok. Bir kere de madene gemi götüreyim be. Ya bu madene gemi götürenlerin şeyini merak ediyordum. Biz sağdan çıkıyor muyuz? Çıkıyormuş. Sohbete daldık. Ya o şekilde bir şeyler yapmak istiyorum. İnşallah katılım olur. Büyük küçük kanal yani çok fazla ayırt etmeyeceğim. Ne olursa beraber olacak zaten. Güzel bir retarder sesi dinledik.
Biraz fazla fren yaptık ama iyi oldu. Mesela yatıyorduk. Mesela daha farklı ne yapabilirim? İlk başlarda ben aynı zamanda da yayın yaptığım için Twitch'te Among Us'ta falan sarmıştık biz ilk başlarda. Veya ondan sonra Fagin falan aldık. Hiç oynamadık mesela. Hesabımda Fagin var. Öyle duruyor. Başka ne vardı? Crab Game var. Yani hiç oynamıyoruz. Öyle duruyor. Ya benim kalabalık bir ekibe ihtiyacım var. Buradan katılmak isteyen herkese yani davet yolluyorum herkese. Videoları izleyip katılmak isteyen herkese buradan ulaşmak istiyorum. Şehir boş olduğu için yollarda sakin diye ışıklarda geçtim. Siz de yapabilirsiniz. Ban sebebi değil diye biliyorum. Çünkü şehir boş, kimse yok. Çok hızlı gidersek olacağı da budur. Neyse ki takla atmadık. Ya da bariyere girmedik. Geldik zaten. Buradan bir yük daha götüreceğim. O videoyu hemen yükleyeceğim. Ardından bir tane daha çekeceğim. Onu da akşam 7.30-8 gibi paylaşmayı düşünüyorum. Tırın da altını vurmuş bulunuyoruz. Şunu şöyle vereyim. Buradan devam et dedim. Dördüncü yükümü görmüş olduğunuz gibi teslim ettim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.